Uçuş rotaları da dünyanın yuvarlak olduğunu gösterir. Yani dünya düzdür diyenlere göre böyle dümdüz bir şekilde uçsak, yani İstanbul'dan
En çok hoşuma giden şey bu. Bak,
<laughs>
düz dünyacıları, düz dünyacıların ürettiği görselle vurmaya çalışıyor aklı sıra. Hani biz diyoruz ya uçuş rotası böyle, nasıl oluyor da bu kadar uzun uçuş rotası on bir bin iki yüz kilometre, şöyle direkt uçuş rotası on üç bin dört yüz kilometre. Biz bunu soruyoruz. Ama o kadar bilgisizce araştırıp kopyala yapıştır yapmış ki bize bu uçuş rotasıyla geliyor. Halbuki burada bizim neyimiz var? Aha, düz dünya haritası. Bakınız. Düz dünya haritası. yirmi altı ülkeden patentli. İngiltere, Kanada, Fransa, Danimarka, Sweden, Almanya, Avustralya, Avusturya pardon. Bakın, onun koyduğu şuradan görünüyordur umarım. Türkiye, bakın dümdüz Greenland'ın üzerinden bir uçuş. Grönland.
Evet.
Bakın hiç şaşmıyor. Direkt. Ve kendisinin uçuşuna bakalım. Böyle küre dünya yaptıkları için işi kavis vermişler. Ve ama rota aynı. Geçtiği bölgeler de aynı uçağın. Düz dünya haritasında dümdüz, küre dünyada böyle yamuk çizmek zorundalar. Bunu algılayamıyor.
Hocam ben bu görsele bakınca
Çünkü açıp da bir düz dünya haritasına bakmamış.
e, Diyanet'in sitesine de girip kıble yönünü sorduğumda aynı bu şekli çiziyor. Kıble bu şekil yani. Böyle oval.
Evet. Onu da açabilirim.
Aynı bu şekil.
Neyse izleyelim bakalım daha neler diyor.
böyle dümdüz bir şekilde gitsek direkt olarak Güney Kutbu'na inebiliriz.
Tamam.
Ya da böyle direkt olarak Kuzey Kutbu'na çıkabiliriz. Ama İstanbul'dan uçakla dümdüz gittiğinizde oraya varmıyorsunuz. Niye? Çünkü uçaklar daha kısa uçmak için eğri şekilde yol
Bakın buradan da yine Avrupa'dan Amerika'ya Grönland'ın üzerinden geçiyor. Kanada'nın kuzeyinden geçiyor bakın. Normalde doğuya doğru gitmesi lazım küre dünya. Daha küre dünya burada bakın. Bakın. Yani uçuş bölgesi böyle olması lazım en kestirme. Niye dünyanın tepesinden gidiyorsunuz?
Uzak yolu seçiyorsunuz.
Uzak yolu seçiyorlar.
çizerler. Eğri şekilde yol çizerler ki hem yolu kısaltmak isterler hem de bu şekilde yollarını bulurlar. Diğer türlü
Eğri yol çizmek yolu mu kısaltır? Yolu mu uzatır? <laughs>
yollarını bulamazlardı. Yani örneğin Güney Afrika'da Johannesburg kenti var ya, Johannesburg kentinden Avustralya'daki Sydney kentine gitmek istediğinizde Güney Kutup Dairesi'nden uçarak on bir saatte varabilirsiniz. on bir on iki saatte falan varabilirsiniz. Yani dünyanın yuvarlak olduğunun bir delilidir bu. Eğer dünya düz olsaydı uçağa bindiğinde çat diye istediğin her yere kolay bir şekilde gidebilirdin. Ama uçaklar böyle gitmiyorlar. Uçağa bineniniz vardır illaki.
Çat diye.